Arkadaşlar merhaba. Bugün oğlumun evinden size video çekeceğim. Bayağıdır da kanalım için, o küçük kanalım için video çekmedim. Benim için çok değerli çünkü onu çocuklarıma, torunlarıma hatıra bırakmak için açtım. Şimdi arkadaşlar oğlumun evini göstereceğim size. Bakın birazcık, birazcık gezeyim. Şimdi buralar, bak buraya yatak odası. Aman ondur dur. Buralar karanlık. Şimdi geliyoruz buraya. Bakın. Burada misafirlerim, canlarım, oğlum. Çıkmayan oğlum ama saçları maçları yeni yıl. Çok karanlık çekiyor insan ya. Hoş geldiniz oğlumun evine. Hakan Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Perdeyi güzel düzeltmemiz. Bakın bunları ben aldım. Çok güzel bakıyor gelinim. Hepsini çekeceğim, size göstereceğim ama bugün çok kısa uğradık. Pastalar nefis. Şimdi tariflerini alacağım. Onları da yapacağım inşallah. Ne yapıyorsun güzel gelinim? Hı? Bak seni de çektim.
<laughs> Çay hazırlıyorum.
Gördün mü? Hı?
Hoş geldin.
Kahve mi yapıyorsun şimdi?
Kahveyi yaptım.
Yılbaşının ertesi günü. Her şey güzel. Onlar zaten çok kendi halinde oturdular, yemek yediler. Biz biraz gezdik. Buraya kahve içmeye geldik. Yalnız bu tatlıya bayıldım. Bunun tarifini istiyorum Leyla'cığım. Oldu mu? Senden istiyorum bak ona göre.
Tamamdır.
Arkadaşlarım bekliyorlar. Daha da çekeceğim. Şimdi bir çayımı içeyim.
Tamamdır.
Arkadaşlar seraya geldik. Bu benim sevgili dünürüm Emine Hanım. Allah onlardan bin kere razı olsun.
Senden de razı olsun.
Çok şükür kızımız, oğlumuz mutlu mutlu yaşıyorlar. Şimdi size serayı gö- Nasıl bir güzel maşallah. Ben ilk defa kabak serası, ben biber serası gördüydüm de kabaklar böyle asılıyorsa bilmiyordum bakın. Allah sizi var ya. Görüyor musunuz? Nasıl güzel ya. Kabakları muhteşem. Vallahi çekebildiğim kadar bugün gezimi çekmek istiyorum. Allah nasip ederse. Daha da uğrayacağım yerler var. Görüşürüz. Burası benim dünürümün serası. Kendine önüne e, geldiği zaman dinlenmelik yer yapmış. Bak şimdi onları göster. Buzdolabı, her şeyi, bize çay demlemiş. Hakan çay içiyoruz değil mi? Vaktimiz var. Huysuz. Gidelim diye uğraşıyor hemen. Burada seralardan ne toplamış bir bakalım dur. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Salatalık. Çok güzel. Şimdi biber toplamaya gideceğiz seraya. Şimdi de biber serasına geldik. Nasıl güzel maşallah. Rabbimin verdikleri. Ya Rabbi. Bakın. Tabii toplamışlar biberleri ama yine de var. Bak. Ay daha büyüyorlar. Bak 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 bak. Bir tane koparayım bari. Maşallah. Gördünüz mü? Bakın. Çok güzel.
Vallahi. Fatma, bunları toplamak bize zevkli geliyor ama nasıl sence? Güzel. Fatma tutsana bunu. Şey Emine Hanım. Fatma Hanım da burada. Bakın biraz çekim için kusura bakmayın. Biraz kıpırdattım. Maşallah. Maşallah. Çok şükür. <laughs> Öyle bir rüzgar var ki Antalya'da anlatamam size. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Allah'ımın verdiklerine her zaman şükredeceğiz. Bu dolu dolu maşallah üstleri. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Daha mantar evine uğrayacağız. Orada da belki çekerim. Çekmezsem de görüşürüz. Bak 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 bak. Fatma. Bak şampiyon biberler. <laughs> Çok güzel değil mi?
Evet.
Çok şükür. Arkadaşlar burası Korkuteli'ne yakın mantar evi diye geçiyor. Kahvaltı, ekmek, her şey burada, her şey mantarla yapılıyor. Bakın ben şimdi size bir göz... Bir saniye bakın burada mantarlar günlük toplanıyorlar. İçinden alıyorsunuz. Daha çok oluyor belki yılbaşı diye şimdi az. Ondan sonra öyle yöresel, yöresel her şey var. Reçeller falan filan. Ondan, bundan sonra mola vermeyiz. Ondan sonra Fatmacığım gidiyoruz artık.
Mantarlarımızı aldık.
Mantarlarımızı aldık. Yeni, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.